Soruyu soracağım.
Tamam.
Bu fay hatlarını söküp taşırsak deprem olması, depremin önüne geçmiş olur muyuz?
Nasıl yapacağız abla onu be?
Yani
Fay hattı dediğin
gelişti ve fay hattının geliştiği kayayı taşıyabiliyoruz.
minimum 16 kilometreye iniyor. Japonya'daki 700 kilometreye iniyor. Nasıl taşıyacağız?
Yani onu taşısak, faylanan kayayı taşısak başka yere, o taşıdığımız yerde mi deprem olur?
Hayır ana, böyle bir şey mevzu bahis değil.
Memlekete böyle bir karpuz geldiyse ben burayı terk ederim ulan. O kimdir ham çıktı diye gelsin buraya. Gel kardeş.
Gel kardeş.
Gel. Gel. Gelme git. Bu olmamış daha.
Ay bu bizimki. Adı neydi bunun? Aha bizimki.
Bu olmamış daha.
Abi tekne koyu ne tarafta kalıyor? Ha, teşekkürler.
Bence bu saatte uyumuyorsan yanlış giden bir şeyler vardır. Değil mi Mustafa?
Uyumuyorsan orospu çocuğusun.
Lan kızı atıyorum gerizekalı.
Oo kız telefonunu yazmış. Abi hesap bu ya. Nasıl hesap? 532 ile hesap mı başlar ya?
Selamünaleyküm.
Ananı satayım Enes Batur.
Lan ben de buradayım. Kim lan bu? Kim lan bu? Kim lan bu?
Bu kadar da biliyor musun şu an?
Lan ben de buradayım. Kim lan bu? Kim lan bu?
Belki şaka gibi gelecek ama geçtiğimiz günlerde geçmişe dünya çapında bir ışık tutuldu ve bu gördüğünüz Nesyamun isimli mumya konuşturuldu. Bilim insanları 1,5 yılı geçkindir Nesyamun'u yapay ses telleriyle konuşturmaya çalışıyorlardı ve bunu başardılar. Ben kalın ve korkunç bir ses bekliyordum. Dinlediğimde şok oldum. Siz de dinleyin.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Abi neden?
Türk'ün hani şey edeceği gün vardı ya. Hani Atatürk doğacak ya. O sırada tören vardı. Törenin içinde ben doğdum. Doğru.
Yani evde tören bizim kapının önünde oldu. Ambulansı çağırdılar, beni annemi hastaneye götürdüler. O sırada ben çıktım. O sırada Atatürk'ü de doğdu. Yani Atatürk'le ikimiz doğduk. Aynı anda. Anladın şimdi? Anladım. Tamam.
Ya senin ağzını yerim ya.
Şey gibi ya ben İlber'e her merhaba dediğimde yeni bir şey öğreniyorum. Dipsiz kuyu pezevenk ya. Yok bilmediği yok herifin ya. <laughs> Vallahi billahi.
Lan.
Gücümü üfler püsküllerinden almaktayım. Üfler besler, üfler güçlendirir, üfler, üfler.
Takka yasa. Takka yasa.
155 ararım.
Laiklik elden gidiyor.
155'i ararım. 155'i ararım. 155'i ararım.
Takka yasa.
155'i ararım. Kurtaç yapıyor burada.
Laiklik elden yasa.
Eyvah.
İlkim grupta paylaşıyorlar. Vay diyor, el nasıl yıkanır diyor. Bilmem ne diyor. Vay kız dedim, daha öğrenemedin mi dedim. Elin nasıl yıkanacağını. Dugaş dedim, ben şuna dedim bir video atayım da dedim görsün dedim eller nasıl yunuyor dedim. Şöyle
Elsi.
10 metre halat, hamak ipi, balkon ipi, sepet ipi, askı ipi abi. Gündüz danayı, gece kaynanayı bağla. Al abi 10 metre halat 10 liraya.
Kendime geldim köylü dostlar, olamam kimseye düşman. Acelem yok, hedefim sağlam.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü ve öncelikle bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum buradan. Ben buradan anneme teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsın, iyi ki benim annemsin, harika bir kadınsın. Siz de hayatınızda önemli olan, size emeği geçen, hayatınıza dokunan bir kadına teşekkür etmek istiyorsanız Neutrogena'yı etiketleyerek paylaşın. Ben de
Bir görüşte aşık oldum. Aşık oldum.
Lan ne alaka? <laughs> Ne alaka ne?
Sen kölen olayım senin. Kara sevdaya tutuldum. Kimse kimseyi zorla şey demez. Çaresi yok. Evlenecek misin? Ben kararlıyım. Kararımı verdim. Kara sevdaya tutuldum. Çaresi yok. Yok. <laughs>
Sen nasıl bir babasın ya? Biraz da çocuklarla ilgilensen olmuyor mu?
Şu an ben ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Çocuklarıma bakıyorum.
Nerede çocuklar?
Daha aşağıdaki sarı çocuk. Bizim çocuğumuz.
Çocuklar aşağıda değil. Bir. İkincisi bizim çocuk sarı değil. Üçüncüsü o komşunun çocuğu.
Benim o zaman hemen aşağı inmem lazım.
Niye? Ne oldu da?
Çünkü ben her sabah para veriyordum. Piç beni kandırıyor baba değil.
Saçma sapan. Lan çocuğun ne suçu var? Salaklar.
Sarhoş musun?
Ay kuzum.
Sarhoş musun?
Değilim.
Yemin et.
Orospu çocuğum değil.
He. Ne içtin peki?
35 rakı, 7 tane bira.
7 tane bira, sarhoş değilsin.
Değilim.
He.
Oh. Afiyet olsun. Ama baktım yorumları falan bayağı. Neyin hayatı?
Adamlar 3000 sene önce yıldızlara bakıp güneş tutulmasını hesaplıyor. O mal gelmiş bana fişini takmadı kettle'ı bana şikayet ediyor. Ya bu ısıtmıyor diyor.
Eyvah.
Ya zaten ısıtırsa amına koyayım o kettle'ın ben.
Cam kırıldı. Lan!
Alo. Şema dündeyiz de ben seni arayayım. Alo. He. Daha yedik yedik burada yedik daha ben seni ararım.
Eyvah!
Adam yurt dışına gidecek boş gitmemek için. Ha. Doldur doldur doldur. Boruların içi boş mu gitsin? <laughs> İşte bir işe yarasın. Nohut dolduruyor içine.
Eyvah. Lan! Ah! Eyvahlar olsun. Bu kadar yeter.